Arkadaşlar şöyle bir kere parmağımızla başlangıç yapıp ikisini aynı anda bağlıyoruz. Normal düğüm atıyoruz. Düğümümüzü iyice sıkıyoruz. Halka deniyor. Hani genelde internette sihirli halka olarak biliniyor. Tek kat üzerine genelde gidiyorlar. Hemen çıkarmadan buradan tek kat üzerine devam ediyorlar arkadaşlar. Tek kat sağlıklı olmaz. O yüzden çift kat üzerine uygulayacağız. Parmağımızdan çıkarıp çift katı tekrar ne yapıyoruz? Geri takıyoruz. Şimdi sayı az olduğunda geri takmadan yapıyorsunuz ama hani elinizi geri takmaya alıştırın arkadaşlar. Düğüm her zaman yukarıda duracak. Çift kat üzerine uygulayacağımız zincirlerde tek bir zürafa lazım bize. File danteli ayarında bir zürafa yapıyoruz. Tek bir zürafa uyguladık. Ondan sonrasında tekli zincirimizde hiç şey yapmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, çevirmeden devam ediyoruz. Önce tekli mi uygulayalım, çiftli mi?
Tekli. Tekli.
Tekli de şimdi tek bir gözenek yaptık. Yukarıya sıfır çıkıyoruz. Hepsini sıfırladık. Ortadan bağladık arkadaşlar. Sonra tekrardan aynı yer içerisine batıp tekrar tam sağa doğru çekin. Bakın kirpiğiniz size çıkıyor. Kirpik oluşumu olduktan sonra sonra tekrar yukarı çıkıyoruz. Şimdi tekli zincirde dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Uygulama yaparken kirpik gibi görünüyor ya. Başlangıç ipini de büzdürebiliriz. Kirpik gibi göründüğü için kirpik uygulaması deyince